Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz. Fall Guys'ın ikinci bölümündeyiz. Bugün kurt adamla, kurt minyonumuzla birinci olmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar <coughs> affedersiniz. Bir Fall Guys çekilişimiz vardı. Onu yaptık, kazananı açıkladık. Kazanan hayırlı olsun. 100 abonede 2 tane Fall Guys çekilişi yapacağım. Yani 2 tane 50 TL'lik Steam cüzdan kodu hediye edeceğim. 100 abonede abonelikten çıkmazsanız sevinirim. 100 abonede 2 tane Steam cüzdan kodu vereceğim. Böyle böyle abone arta arta sizlere çekilişimiz daha fazla olacak. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmazsanız sevinirim. <laughs> Abone olursanız sevinirim. Hemen oyunumuz başladı arkadaşlar. Bakalım bugün kurt adamla birinci olabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz bakalım. Şöyle. Bugün birinci olmak için çok çabalayacağım. Bakalım olabilecek miyiz? Evet, iyi, ortalarda başladık diyeceğim de arkalarda başladık. Hemen koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Bence şurası kırılmaz. Geçemedik. Zıpla zıpla. Heh. Buraya geçtik. Evet arkadaşlar, koşuyoruz koşuyoruz hemen şuraya. Geçtik. Koş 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 koş. Önümde penguen var. Penguen yok. Dodo kuşu arkadaşlar. Koşuyorum koşuyorum. Evet arkadaşlar, Fall Guys'te hep beraber oynayabiliriz. Discord sunucu, Discord adresinizi atarsanız beraber de oynayabiliriz. Beraber de videolar çekebiliriz. Arkadaşlar evet, bakalım şu an sıralamadayım. Şu an sıralamadayım. <laughs> Oho arkadaşlar uçtuk, sıralamadayız. 1, 2, 3, 4, 5, 10. falan giriyoruz. Hayır, beni tuttu. Yes, son anda girdik. Gördünüz arkadaşlar, beni tuttu, giremiyorduk az kalsın. Beni tuttu. Evet, eğlendiler. Kaç kişi eğleniyor? Herhalde her el 12 kişi eğleniyor. 46, 45, 44, 43, 43, 3 kişi mi? Ha, öbürleri exit çekmişler. Direkt ESC space. ESC ile çıkmışlar. Çünkü 60 kişiyle başladık. 43 kişi kaldık arkadaşlar. İlk elden birinci olursak <laughs> ne güzel, video kısa olur. Hadi bakalım ne oyun gelecek. Bir tane takım oyunu gelmez herhalde şu an. O yüzden şey gelsin. Böyle üstünde yürüyoruz ya. Bakalım hangisi gelecek. Hangisi? Yine kapalı bir oyun arkadaşlar. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? Bunu da geçebiliriz herhalde. Gate Crash geldi. Öbürü de kapalıydı, bu da. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Bu sefer birinciyle oynayacağız. Kesin birinciyle oynayacağız. Yani hiç sonuncu olmayı hiç gözüm tutmuyor. İyi, önlerde başladı. Koşuyorum koşuyorum. Ya hile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hile var. Birinci olamayacağız ama <laughs> biz oynayalım yine. İkinci olalım. Hakkımızla.
Hayır, geçemedik ya. Arkadaşlar bu oyunda bile hileye denk geldik ya. Bu oyunda bile hileye denk gelinmez ya. Bari eğlensek de sıkıntı yok. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Hatta arkadaşlar biz oyundan çıkalım. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Hile var çünkü. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna geldim. Oyunda hile vardı, gördüğünüz gibi adam bir anda uçtu. Yani bu oyunda bile hile kullanmaları çok saçma. Sonuçta eğlence oyunu, bu oyunda bile hile kullanıyorsunuz. Ben size daha ne diyeyim. Bu oyunda bir hile kullanılıyor. Neyse, morale bozmadan devam. Ne güzel ilerliyorduk ama burada da mı hile? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile, yine hile. İki oyunda da iki tane hileye denk geldik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu oyuna devam edelim en iyisi de. İki oyunda da iki hile olmaz ki ya. En arkaya da düştük. Ya böyle bir şans olabilir mi ya? İki tane hile. Yemin ediyorum böyle bir şans yok arkadaşlar. Hemen <laughs> diğer oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Hemen bir oyuna geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> yeni bir oyuna geldik. İnşallah bunda da hile olmaz. Hileden oyun oynayamadık ya. Bu kadar olmaz. Bu oyunda bile hile yapıyorlar. Hileden oyun oynayamadık. Oyun. Bu kadar da olmaz diyorum. İnşallah bunda da hile olmaz. Güzel bir şekilde oynarız. Bakalım, videonun başlığını bulduk zaten. Oyun oynattırmadılar bize hileciler. Oyun oynayamadan video bitecek. Ama bu sefer ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Artık bunda da hile olursa yani. Bakayım. Hile yok herhalde, öyle gözüküyor arkadaşlar. Yani bunda da olsaydı artık yok diyecektim. Zaten oyunun hile şeyi de yok. Hemen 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 şuraya koşalım. Evet, iyi, şu an iyiyiz. Koş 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 koş. Ha, tam şurada. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şurası mı? Ha, evet burası. Atla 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 atla. Of of of, çabuk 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 çabuk. Yes, şurası. Koş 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 oğlum, koş, zıpla. Heh. Aferin. Koş koş koş, sürüklenme oğlum, kalk kalk. Şu an arkalardayız vallahi arkadaşlar. Sıralamaya girdik mi girmedik mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Yes, sıralamadayız. Hayır, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Hayır, inanamıyorum. Oo, 33. girdik. Yine beni tuttular arkadaşlar. 33. girdik. Yine beni tuttular da. Zar zor girdik yani. Hadi elensinler bakayım herkes. Elenin lan. Beni tutan adam da elensin. Beni tutuyor, o yüzden giremiyordum az kalsın. Bu oyunda <laughs> şans eseri hileye denk gelmedik arkadaşlar. Bu el oynayabildiğimiz kadar iyi oynamaya çalışacağım. Birinci olmaya çalışacağım. Takım oyunlarında elenmezsek eğer. Hileler yüzünden oynayamadık ya. Bu oyunda bir hile dolmuş. Bakalım hangi oyunu verecek. Bence bunu versin. Bunu versin. Ya futbol oyunu versin arkadaşlar ya. Neyi verdi? Yes, güzel. Rollout. Bunu verdi. Bunu seviyorum. Bunda güzel. Beni tutmazlarsa güzel oynarım bu oyunu.
Beni tutmazlarsa güzel oynarım. Hadi bakalım. Şimdi evet, iyi yerdeyiz. 16 kişi elenecek. Bakalım biz elenenler içinde olacak mıyız? Ben hiç elenmek istemiyorum. Artık hileler yüzünden oynayamadık zaten. Koş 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 koş. Evet. Şurada bekle azıcık. Bekle. Hayır. Bizi düşürdü. İnanamıyorum. Bizi düşürdü. Bizi düşürdü. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şerefsizlik olmaz ya. Ya inanamıyorum ya. Elendik ya. Birinci olana kadar çabalayacağım arkadaşlar ya. Bir el daha atalım. Bir el daha. Böyle bir şey olamaz ya. Hemen hemen sizi bekletmeden oyuna gireyim. Evet arkadaşlar, geldim. Son oyunumuz <laughs> olsun bu da. Hilelerden oynayamadık. Adam bizi aşağı düşürdü. Her şey başımıza geldi. Ama bu sefer çabalayacağız. Bakalım bu sefer kaçıncı olacağız. Bu da son oyunumuz olsun. Artık kaçıncı olursak. Bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Yani bu oyunda da, evet. Bu oyunda da hile var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi hile <laughs> gidiyor arkadaşlar. Başımıza gelmeyen kalmadı. Hileler yüzünden oyun oynayamadık. Yani <laughs> bu oyunu artık şu dostumuzla bitirelim. Gel kardeşim, gel buraya. Evet arkadaşlar, bugün oynayamadık oyunu. Bu da böyle bir video. Fail videosu olsun. <laughs> Gel dostum, sarılalım. Hile var oyunda. 3 kez hileye denk geldik. Ondan sonra adam yüzünden aşağı düştük. Başımıza gelmeyen kalmadı. Fail video olsun bu da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Fall Guys'ın devamı için ve bir dahaki çekiliş için abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.